Papatya çayı nasıl demleniyor? Birlikte demleyelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak su. Bir bardak klasik su bardağıyla suyu kaynama kabına dökmüştük. Su kaynadı. Ateşi kapatacağım. Bir tatlı kaşığı öğütülmüş papatya olursa bir tatlı kaşığı, şöyle kelle olursa 7 kelle, iri kelle de 7 kelle, ufak kelle olursa 8 kelle papatyayı şöyle atıyoruz suyun içerisine. Kapağını kapatıyoruz. Ateşi kapatmıştık. Yani 5-6 dakika demlemesi yeterli. 10 dakikada demleyebilir. Ben 10 dakika kadar demletiyorum. Neden derseniz ılımasını, rengini salmaya başladı papatya. Ilımasını bekliyorum. Kaynar kaynar içemiyorum ben. Papatya çayını biz böyle demliyoruz. Uzmanlardan böyle öğrendik. Ölçüde içilmesi lazım. Çok fazla içilirse her şeyde olduğu gibi çoğu zarar, kararında içilecek, azı faydalı olur. Çoğu zarar azı garar diye boşuna dememiş büyüklerimiz. İşte papatya çayı böyle demlenir. Papatyaları nerelerden topladık, nasıl topladık videonun arkasına koyacağım sevgili arkadaşlar. İşte böyle. Şu anda 5 dakika oldu. Bayağı rengini saldı. İçebiliriz. Süzüp içebiliriz. Çok faydalı. Papatya çayının faydalarını herkes bilir. Şöyle papatya. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma iyi ki de geldiniz. Değerli arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Papatya cennetine geldik. Papatya cenneti. Şöyle papatya toplayacağız. Kışın içeceğiz. Gözümüzün gördüğü yer papatya.
Gerçi ben de öyleyim.
Abu burayı ekmişler mi özel?
Ben ektim ben. Asinnem ya kızım.
O zaman biz de toplayacağız.
Asinnem ya o.
Kız Asiye ninem ya, sen kim sanıyorsun?
Biz Yeniköy sanıyoruz ya.
Ben ne bileyim, ben başkası zannediyorum.
Başkası değil kız, Asiye ninem.
Yeniköy sanıyoruz biz ya.
Ben Yenice köylü zannediyorum vere.
Aa yok.
Nasıl ya?
Asiye yenge nasıl toplayabiliyorsun? Hızlı bir şekilde çabuk nasıl topluyorsun?
Çabuk toplayamıyorum işte böyle yoluyorum.
Abo papatya tarlası.
Ne diyor bunları?
Şahin bak nasıl topluyor Asiye yengem. Şunu yoluyor bak, güzellerinden tazelerinden bak bunları yoluyor. Böyle götürüp evde oturarak topluyor. En iyisi.
Aslında bunları satmıyor, ne yapıyor?
Yok satmıyor, içiyor içiyor. Kendi içiyor.
Hı?
Heh.
Nasıl bembeyaz ya?
Sen al Ülker yenge, sana toplayayım.
Şahin ya. Uf çabuk gelelim geriye. Çuvalımız yok.
Bu kadar papatya olur mu lan?
Kız Asiye yenge sanki özel ekilmiş.
Aynen ya.
Özel ekmişler buraya herhalde.
Tamam.
Haşim amca valla nasıl bir şey bu böyle ya?
Gelin yemek yiyelim gelin.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ye ye. Ye sen.
Ben acıktım da acık atıştıran dedim.
Ye.
Ye buyur ye, karnını doyursan.
Ye. O biz Şahin bir şey değil mi?
Ana şu güzelliğe bak ya.
Haşhaş tarlası da var.
Ana haşhaş da var.
Haşhaş tarlası.
Ana kızı gördün mü sen bu güzelliği?
Şahin ben böyle şöyle böyle göstererek.
Asiye yenge. O motor kimin o da?
Bilmiyorum, o çalışanlardan biri koymuş o da herhalde.
Dur. Elimde de papatya lan.
Asiye yenge.
Fotoğraf mı çekiyor?
Şura var ya şura.
Video mu fotoğraf mı?
Şunlardan doldur doldur çuvala. O kadar mı alıyorsun hemen?
Yok.
Yo dolduruyorsun da buraya yoluyorsun koyuyorsun da.
Tazelenden.
Sonra çuvala koyacağım.
Ha iyi yengem iyi iyi. Çok güzel. İçersin bol bol iyi ha al topla.
Siz ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyordunuz siz?
Biz gidiyorduk da. İşe İzmir'e gidiyoruz. Uşak yandan gidem dedik.
Haşhaş daha da var ya.
Haşhaş tarlası da var. Allah Allah bu ne?
Ay maşallah bu ne biçim olmuş böyle. Kolay gelsin Asiye'ne.
<laughs> Sağ ol, hoş geldiniz.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Bu ne ya?
Papatya, papatya. Abo.
Çok güzel olmuşlar ya.
Siz özellikle mi geldiniz bura toplama?
Belgesel gibi ya.
Yok ya.
Yok, biz de köy yandan geliyorduk da.
Onlar işleri var orada da.
Ha.
Köyden geliyoruz da. Geçerken yolan geçemem.
Asiye yenge arılar da bal alıyor kız bunlardan.
Tabii. Bunlar da bağlı şey yapıyorlar.
Evet, papatya tarlası yanında.
Papatya ekimi. Özel ekmişin gibi.
Burada da haşhaş arkadaşlar. Haşhaş. Haşhaş da var.
Allah. Al Nimet al.
Rengarenk açanlar var.
Al al al.
Haşhaşlar.
Nimet sen nasılsın?
Bunlar haşhaşları
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz işte Asin'le.
Bunlar da çiçekleri böyle rengarenk, pembe pembe.
Çok güzel.
Haşhaş.
Bayram abiyle görüşüyorsunuz mu?
Haşhaş.
Görüşüyoruz bazen, denk geldi Ramazan'da bir şeyde arkadaşlarımla görüştük.
Eğer çiçekleri pembe açarsa beyaz taşları bu siyah haşhaş. Beyaz açarsa sarı haşhaş oluyor.
Haşim amcamın arkadaşıdır o.
Biliyorum biliyorum.
Bu mesela
Haşim'in arkadaşı.
Bayram Hoca.
Öğretmen arkadaşı.
<clears throat> Bu Nimetlerin akrabası ya.
Evet.
Hem teyzemizin oğlu hem amcamızın oğlu.
İki kardeş, üç kardeşi varmış. Onlar da anam gibi. Anamla teyzem gibi.
Ha, evet.
Haşhaş normalde ekmek yasak.
Efendim?
Beyaz taşlarımız. Çünkü neden yasak?
İçiyoruz içiyoruz biz onu.
He.
Özleme. Acık tazelenden yolun gidin.
Yiyorlar ve bundan uyuşturucu madde yapıyorlar.
Aslı yenge özel hani böyle şeysi var mı?
Bakımından. O yüzden haşhaş ekmek birbirine bağlı.
Nasıl alıyorsun sen?
Yok ya.
Hayır, tazelenmiş.
Derler kullanıyorsunuz.
Ben öyle geziyorsun.
Ona göre ekiyorsunuz.
Hangi hoşuma gittiyse onu alıyorum.
Haşhaş ekmek yasak.
Tamam.
Sevgili arkadaşlar.
Hoşunuza gideni alın.
Tamam.
Ben içtiğimden değil de öyle heves ettiğimden alıyorum.
Al kız.
Alıyorum işte, aldım.
Al. Ben de.
Haşhaşın içine de gideyim diyor.
Oğlan nasıl oldu senin Nimet? Başın sağ olsun hem.
Sağ olasın dostlar sağ olsun.
Ara kızı haşhaşın içinde de mi çekecek?
Oğlan da hasta ya.
Onu kime bıraktın geldin sen?
Abası var.
Ha.
Ablası evde. Yani bakıyor.
Tamam.
Ya. Haşhaşta da fotoğraf çekeyim mi sana?
Geldim zaten.
Hangi? Niye şuna doğru çekeyim?
Tamam. Ben böyle geçeyim.
Gel bakalım.
Ben de.
Haşhaş fotoğraf tamam. Fotoğrafını aç.
Attım. Hah.
Gel bakalım.
Tahura orta yere gireyim Şahin dayı ben.
Tamam.
Tahurasına.
Oraya gir bakalım.
Tahurasına.
Abo, bir elde papatya, bir elde haşhaş. Çekiyorum.
Asiye yenge bu ye kimin?
Tamam.
Ay Asiye yenge.
Efendim?
Bu ye kimin?
Bilmiyorsun.
Ha bura Yenice köylüler. Evet.
Bu haşişler eskiden yiyor.
Haşhaş yenme mi? Yeni zaten. Şöyle güzel tazelendin.
Kiminmiş Ülker yenge?
Yenice köylülermiş.
Ben vallahi aldım bilemedim. İkinci köylü zannediyorum.
Asya nine mi ha?
Ha?
Bilinmeyecek kadın mı kız o?
Niye şalvarını anlayayım? Ne bileyim ben.
Ya Asya yengem zaten şalvarı giye.
Giyiyor da yüzü bu tarafa değildi ya.
Ha ondan.
Ülker yenge baksana ya.
Ha öyle tazelendin alam Şahin biz de bir dömet. Arabaya koyam hiçbir şey olmaz. Al nimet sen de.
Aha ben yeter bu. Ben işe edeceğim öyle süs için hem orada da evde de edebilirsem öyle koparın. Ya bana yeter bu işçi kadar.
Kopağı da şey öyle assan dolu.
Böyle asıvereceğiz zaten.
Şey az yukarı çatıya içeceğin zaman al.
Hı, çatıya sıçın.
Bak bak. Öyle Şahin gençleri var dalları yeşil olan.
He.
Onlardan biz de alalım hemen.
Ben kocalarını mı aldım o zaman?
Kocalarını ama. Aa.
Yeşil benimkinin demiş.
Bak Şahin gelsene bizi nimetine.
Bak.
Şöyle bir.
Elimizde çiçeklerle ama.
Hı hı, aynen.
Çekiverem.
Böyle gençlerini alacağım amcam kızı.
Hı hı.
Genç olanlar.
Şahin dayı bir de benimkinden çekiver.
He tamam biz.
Tamam, çekiverem hala kızı.
Ya. Böyle iki kucak ne alsın ki o da içmeye yeter Kevser'le özleme.
He, koyunlar geliyor valla.
Buraya ha? Bunun içine ha? Allah'ım.
Papatyalarını alıverelim Ülker yenge.
Alıver, alıver götür amcam kızı.
Tamam.
Götür. Allah. Papatya cennetinden sonra da haşhaş. Bu haşhaş. Haşhaş kobağı. Ha, bir tane kök bu bak. Bir tane kök. Kaç tane kobak veriyor. Minnacık. Gözle zor görülen bir tane, yani haşhaş tanesinden 3, 6, 9, 12, 15 hemen hemen 25 tane var. Bu siyah haşhaşmış. Siyah haşhaşın şöyle çiçeği mor olur. Çok güzel olur.
Çiçekten sonra böyle de kelle. Kellesi koparmayalım. Şimdi bir de ebrulusu var gibi de bu. Yok, dökülüyor tam artık ya. Çiçekler böyle gobağa kaçakana soluyor. Haşhaş tarlası. Kara haşhaşın çiçeği mor olur. Beyaz haşhaşın, sarı haşhaşın çiçeği beyaz olur. Öyle bir şeydir. Haşhaş tarlası, haşhaş. Hani duza banıp banıp taze ekiyoruz, yiyoruz ya, işte o haşhaşın gobakları. Bunu yardığımız zaman içinde taneleri var. Ama şu anda almıyorum, başkasının koparmıyorum. Koparmıyorum çünkü izinsiz bir tane bir şey koparmıyor. Sade <clears throat> çekiyoruz. Bu haşhaş izin alınarak ekiliyor. Ta aşağıdan başlamış, ta yukarı kadar. Haşhaş tarlasındayız. Şu papatyaları koparıp alacaksın. Şöyle. Şu şekilde. Doğanın güzelliği. Rabbimin bize sundukları, havası temiz, suyu temiz. Mis mis. Mis gibi. Heh. Şöyle.
Dağda doğada kuş seslerinin içinde. Egzoz dumanı yok. Suyu temiz, havası temiz yerden papatya. Mis gibi dağlardan filcanlarımıza, bardaklarımıza şifalı şifalı papatya. Şöyle alıyoruz, evde oturup bunları toplayacağız. Yiyorum böyle papatyaları. Böyle topluyorum kökünden. Evde bunları bir bir koparacağız, toplayacağız, kurutacağız. Haşhaşın şu gobanın üzerindeki diş gibi şeyler var ya, şöyle bir elimde. Başka şey var da bak tam şu ekranda görünen. Bundan çok güzel hamur işi yaptığımızda süsleme yapabiliriz. Eski insanlar bundan böyle hamura batırarak süs yapıyordu. Süper olur. Şöyle. Sen de mi topluyorsun?
Ben de topluyorum bakalım.
Topla. <laughs> Şöyle papatya tarlası. Cennet gibi cennet.
Evet, cennet gibi.
Özel ekilmedi değil mi bu?
Yok ya. Her sene haber olur burası.
Hiç ekilmiyor mu bura?
Hayır.
Adın ne senin?
Gülsüm.
He, Gülsüm Hanım. Boş yok değil mi? Süsmez beni.
<coughs> Susmaz.
Papatya yiyor bunlar ya.
Yiyorlar işte ya.
Kaşma.
Biz de yediriyoruz bak koyunlara.
Ha, ne güzel yesinler işte.
Şimdi adam birisi geldi. Böyle yolcuymuş da.
Kim o?
Biz de biz koyunlara yediriyoruz dedik. Hemen.
Bunlar ama mı?
He, hepsini yolacaklarmış tarlada.
Ha, yok biz daha bu kadar aldık içmek için.
Alın ya. O kadar ne olacak?
İçmek için aldık gülüm biz.
Ben yedirdim. Sonra kadroya girdi. Kadro da öldü herhalde değil mi? Ondan sonra irtibatımız bir koptu.
Şuradan başlıyor böyle papatya tarlası. 10 dönüm var değil mi bura?
Vallahi bilmiyorum. Yoktur Ülker yenge.
Ha.
Yoktur.
Birbirimize dua edelim.
İnşallah inşallah. Hadi Allah yol açıklığı versin.
Hadi yenge kolay gelsin.
Amin.
Hadi kolay gelsin. Sağlıcakla kal. İyi akşamlar.
Sağlıcakla gidin. Hadi selam söyleyin çocuklara da hadi.
Köyden gelirken topladığımız papatyaları dallarından şöyle tepelerini ayırdık, makasla kırptık, meyve bıçağıyla falan hep birlikte. Tertemiz yıkadık, suyu süzüldü. Süzüldükten sonra gölge evin içerisine serdik. Kurumaya yüz tuttu bile şöyle. Çünkü İzmir çok sıcak arkadaşlar. Kekikleri de toplamıştık yollardan. Onları da serdik. Papatya çayının birçok faydası var. Yani idrar yolu enfeksiyonlarında falan, enfeksiyonlarda içiliyor. Gene ağız boğaz gargaralarında. Kekik de aynı şekilde. Papatya çayının başka bir özelliği de var. Yani ağrılarda falan böyle genç kızların ağrılı dönemlerinde, özel günlerinde falan papatya çayı çok iyi geliyor. Birçok şifası var. Çok şu anda hani aklıma gelmiyor. Sizler zaten biliyorsunuzdur. Papatya çayı çok meşhur. Ölçüde içildiği zaman çok faydalı. Gene kekik çayının faydaları, kekik çayı diş etlerinde ağrı, acı, kızarma, kanama olduğu zaman kekik çayıyla fırçaladığımızda onun da çok faydasını görüyoruz. Boğaz ağrılarında kekik çayı gargarası böyle ağzımızda bekletip yudum yudum içtiğimizde falan o da çok iyi geliyor yani. Bunu da özellikle koronalı dönemlerde boğazımız ağrıdığında kekik çayı çok tüketmiştik. O da çok faydalı. Rabbim dağda doğada bize çeşit çeşit nimetler vermiş arkadaşlar. Bize de ne düşüyor? Toplayıp kurutmak, değerlendirmek. Biz de evimizde bulunsun, lazım olur diye böyle gelirken özel gidip bu sene papatya toplayamadık. Topladık ve böyle çok şükür serdik, kurusun. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Şifalı günler dilerim hepinize. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.